Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben OĞULCAN. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün o mu bu mu testini çözeceğiz. Yani bize iki tane şık sunacak, şık gibi şey. Hangisini tercih ederdin? Hemen videoya geçelim.
Um grão de cristal.
Do nada eu fico chique, com os parça um drink, gummy, blunt, benção, faço pique. Devo nada pra ninguém, irmão, hein? Não devo nada pra ninguém.
Evet, ilk sorumuz uçmak mı zihin okumak mı? Zihin okumak, herkesin zihnini okursak kötü şeyler olabilir. Yani yakınlarımızla aramız bozulabilir. O yüzden ben uçmak diyeceğim. Öyle diyelim. Evet, %61'i zihin okumak demiş. %39'u da uçmak demiş. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Aşk mı para mı? Para olursa aşk olur. Aşk diyeceğim ya, bilmiyorum. Öyle diyelim. %49 para, %51 aşk. Kıran kırana yani. Peki sevdiğin film hangisi desek? Alacakaranlık mı, Harry Potter mı? Ben Harry Potter demek istiyorum. %61 Harry Potter, %39 Alacakaranlık. Sonra avukatlık mı doktorluk mu? İkisi de değil. Ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum ama herhalde avukat olurdum ya, bilmiyorum. İkisinden birini seçsem. Öyle diyelim. Doktorluk %63 almış, %37 de avukatlık. Dünyada bir felaket söz konusu olsa sence hangisi olmalı? Zombi istilası mı, 3. Dünya Savaşı mı? Zombi istilası olursa çok heyecanlı olur. 3. Dünya Savaşı. 3. Dünya Savaşı daha iyi olabilir. Kurtulabiliriz de zombi istilası daha kötü ya. Hangisini desem ben? Ben zombi istilası diyeceğim ya. Madem öleceğiz, birazcık heyecan yaşayalım. Öyle diyelim. %44 3. Dünya Savaşı, zombi istilası da %56 ile almış. Ondan sonra yine bir özel yetenek sorusu. Özel bir yeteneğin olsa hangisini seçerdin? Görünmezlik mi? Görünmezlik ve ışınlanma mı? Uçmak ve akıl okuma mı? Uçmak ve akıl okuma mı? Görünmezlik, ışınlanma, uçmak ve akıl okuma. Uçmak çok güzel bir şey. Özgür gibisin böyle. Akıl okumak. Işınlanma da güzel gibi ama uçmak ve akıl okumak diyeceğim ben ya. Öyle diyelim.
Hadi lan. <clears throat> Ah. Sesim hastayım birazcık, sesim kötü geliyor olabilir. Üzgünüm. Abi gelmedi ya. Neyse diğer soruya geçelim. Senin sörf anlayışın hangisi? Denizde sörf mü, internette sörf mü? Hiçbirini yapmıyorum ki ben. Ama yapsam herhalde internetten, ne bileyim ya, denizde yaparım herhalde yapsam. Öyle diyelim. Neyse oylamayacağız artık. İnternet kastı iyice. Sence hangisi? Zayıf ve kısa olmak mı? Şişko ve iri olmak mı? Şimdi zayıf ve kısa olursak da dalga geçerler. Şişko ve iri olursak da dalga geçerler de. Şimdi zayıf ve kısa olursak herkes bize özel ama şişko ve iri olursak baksana tekne çekmiş. Bilmiyorum ya. Çok kararsız kaldım. Şişko ve iri diyeceğim ben. Zamanda yolculuk yapabilseydiniz geleceğe mi yoksa geçmişe mi gitmek isterdiniz? Bak güzel soru bu. Ay, zamanda yolculuk yapsak. Geçmişe gidersek tarihimizi öğreniriz de gelecekte de gidersek ne bileyim. Geçmişe giderek belki geçmişi değiştirebiliriz ama geleceğe gidersek de ileride neler olacağını bileceğimiz için heyecanı kalmaz. Geçmişe demek istiyorum ben ya bunu. Yok abi açılmıyor. Geçmişe dedik. Hemen diğer sorumuzda hayatta herkesin bir rolü var. Ben söyleyemedim. Hayatta herkesin bir rolü vardır. Kimi avukat, bazıları işçi, kimi dilenciyken bazıları şişko ya da kel, bazıları zeki, diğerleri ise çok yakışıklı. Peki sen hangisi olmak isterdin? Çok yakışıklı mı, aşırı zeki mi? Güzel soru. Çok yakışıklı mı, aşırı zeki mi? Abi çok yakışıklı olsam ne olacak ki? Abi aşırı zeka da ne bileyim ya. Şimdi mesela çok aşırı zeki o daha iyi olsa yanında mesela birini bilemeyince aşağılarsın falan. Senin yanında şey kalırlar. Yakışıklı diyeceğim ben buna ya. Bu içeriğe emoji ile tepki ver. Alkış, korkmuş, beğenmemiş, kalp çıkıyor yüzünden ağlıyor. Alkışlayayım ya, ne diyeyim. Tamam bitti. Kaç dakika olmuş abi? Daha 5 dakika olmuş. Ben bir test daha bulayım. Onu da çözelim, sonra videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, bir test daha buldum. Aslında sen kimsin? Eğlenceli bir test. Bunu da çözelim şimdi. Bu ne abi? Resimdeki insan yansımalarına bakarak hangisi seni anlatıyor seç.
Şu ikisi gibi ya, 11 ile 12. Arkadaşlar mı? Bence bunlar. De sonra ne oluyor? Bu kadar mı abi? Evet arkadaşlar, erkeklere özel test. Sevgililer gününde sevgiline alacağın eşsiz hediyeyi yaratıyoruz <clears throat> diye bir test buldum. İyi güzel de benim sevgilim. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu da çözelim. Öncelikle bize biraz ilişkini anlat. İlişkiniz abi, yani ilişkim yok, lanet olsun. Kardeşlerim. Hangi ünlüyle kardeş olmalıydın demiş. Şimdiki. Hadi abi lütfen. Hadi hadi hadi. Heh. Öncelikle şu dizi, film karakterlerinden hangisi yakın dostun olsun isterdin? Abi hiçbirini tanımıyorum ben. Şu adamı sanki bir tane filmde gördüm ama dur bakalım aşağılarda kim var? Bu korkunç gözüktü. Bu da korkunç bakıyor. Ben herhalde şu hoşuma gitti. Bunu seçerim. Tamam. Peki hangi dizi film karakteriyle hiçbir şekilde karşılaşmak istemezdin? Joker, Benjamin, T-Bag, Burunsuz, Ramsay Bolton, Sauron. Bu ne lan, robot mu? Bu herhalde ya. Joker'le şu Lord Voldemort hariç diğerlerini bilmiyorum. Peki söyle bakalım, kardeşim var mı? Michael Jackson var mı? Kardeşim yok, iyi ki de yok. Kardeşim yok, keşke olsaydı. Kardeşim var, iyi anlaşıyoruz. Kardeşim var, pek anlaşamıyoruz. Şimdi kardeşim var ama pek anlaşamıyoruz gibi. O yüzden bazen iyi anlaşıyoruz da ne desem lan buna? Pek anlaşamıyoruz diyeceğim ya. İyi bir arkadaş ya da kardeşli olması gereken özellik sence nedir? Bence güven. Sırdaş olmalı, güvenilir olmalı, eğlenceli, paylaşımcı, zeki, yardımsever. Mesela benim verdiğim sırrı tutmalı. Güvenilir olmalı da en önemlisi bence güvenilir olmalı. Bak söyleyemiyorum, dilim dönmüyor ya. Güvenilir olmalı bence. Diğeri neymiş? Zor bir tercih sorusu, hangisini tercih edersin demiş. Dur bakalım. 100.000 TL sahip olmak mı? 10 yıl geri gitmek mi? Şimdi 10 yıl geri gitsem kaç yaşında olacağım? 13, 10.
3 yaşında oluyorum. 100.000 TL hesabı. Şimdi 3000 TL, ay 3000 TL diyorum. 3 yaşında olsam ne yapacağım ki abi? Ben 100.000 TL hesabı bak. Bence bu daha güzel. Ama geri gitsen ne olacak ki oğlum? 3 yaşında olacaksın. Kardeşin olsa hangi ismi olsun isterdin? Benim kardeşim var. Erkek. Özge, Tuğçe, Deniz, Aslı, Zeynep, Emre. Ha, daha varmış lan. Burada ne var? Yağız, Sarp, Kerem. Başka da yok herhalde. Aynen. Yağız, Sarp, Kerem, Emre. Şimdi erkek kardeşi var. O yüzden bir kız kardeşim olsun isterim dedim. Özge, Tuğçe, Deniz. Deniz olsun ya. Tamam. 7. Hayatın roman olsa kim yazmalı? Orhan Pamuk, Ahmet Altan, Ahmet Büke, Elif Şahan, Orhan Pamuk. Ha, daha varmış lan altta da. Osman yine de Orhan Pamuk seçerim. <clears throat> Günlük hayatta en çok evet mi diyorsun? Hayır mı? Günlük hayatta. Galiba evet diyorum ya. Hemen hemen aynı diyeceğim aynen. Hangisini ana dilin gibi konuşmak isterdin? İngilizce var mı? Şıklar. İngilizce, Fransızca, Almanca. Abi en önemlisi İngilizce bence. O yüzden İngilizce diyeceğim. İnşallah sesim iyi geliyordur ya. Tamam. Japonca, Çince, İspanyolca falan. Orada bir sürü dil var lan. Ben İngilizce. Çünkü en önemlisi İngilizce iş hayatında falan ileride. Son olarak hangi doğaüstü güce sahip olmak isterdin? Hayvanlarla konuşmak zaman olsun. Çıka bak. Hayvanlarla konuşabilmek, zamanı durdurabilmek, 10 saniye sonrasını görebilmek, gördüğün, okuduğun hiçbir şeyi unutmamak çok kötü olur bence. Fiziksel acı hissetmemek, su üstünde yürüyebilmek başka mı? Dur. <clears throat> Şimdi bu soru zor. Şimdi hayvanlarla konuşabilmek bence çok gerekli bir şey değil. Aslında olabilir ya. Şimdi bu ne veriyoruz? Gördüğün, okuduğun hiçbir şey unutmamak. Bu değil. 10 saniye sonrasını görebilmek. Bunu da istemezdim. Şu üç arasında su üstünde yürüyebilmek de gereksiz bence. Zaman durdurabilmek mi? Fiziksel acı hissetmemek mi? Bence zaman durdurabilmek daha güzel ya. Ben bu diyeceğim mesela. Zaman durdurabilmeyi isterim. Ve sonuç? Sonuç yok mu?
Heh. Yok artık. Kerimcan Durmaz. Ya yok artık. Bu test yalan söylüyor, lanet olsun. O kardeşin star bebeğim, sen kesinlikle Kerimcan Durmaz'la kardeş olmalısın. Her gece başka alemlere akar ortamları neşelendirirsin. Sen zaten enerjik, zıplım gibi, fişek gibi birisin. Kerimcan'ın enerjisiyle birleşince ortaya çıkacak enerjiyi Cern deneyinde elde ederler. Ya ne Kerimcan Durmaz'ı, manyak mısınız ya? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, bay bay.